Herkese yepyeni videoyla merhabalar arkadaşlar. <laughs> Yepyeni video için Taksim'deyim. Bugün Beyoğlu İş Merkezi'ne gideceğiz. Uygun fiyatlı neler var onlara bakacağız. Uygun fiyatlı nasıl kombinler yaratılabilir diye bakıp ben de birkaç tane kombin yapacağım. Ben neler var diye bir karıştırıp bakmak istiyorum. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Siz de benimle beraber <laughs> bu yolculukta, bu macerada olmak isterseniz abone olmayı, zil sesini açmayı unutmayın diyorum. Saçım başım hep birbirine karıştı. <laughs> Şimdilik böyle artık oraya doğru ilerliyoruz. Ve geldik tam olarak şurası. Sesler için özür diliyorum. Ateşimiz ölçüldü ve şu an giriş yapıyoruz. İlk önce aşağı iniyoruz. Hadi bakalım. Böyle bir şeyler beğendik ama 20 lira mıymış bunlar?
Hı.
Güzelmiş ama kumaşı falan. Şu mesela böyle bayağı pantolonla falan giy çık. Üzerine de blazer ceket, tamam mı? Beyazı da var. Bir sürü rengi var. Sen şu maviyi mi beğendin? Bakayım o maviye. Güzelmiş. Şöyle bir elbise bulduk. Güzelmiş ama çok tatlı. Tatlış. Bu elbise 70'miş. Okey. Şimdi yeni bir mağazaya geldik. Burada bence deneyecek bir şeyler bulabiliriz. Sence şu hırka nasıl? Bol paça pantolonlar da çok moda bence. Öyle bir şeyle de denenebilir. Bunlardan da denenebilir.
Aa, çok tatlılar.
Çok güzeller ve bir sürü rengi var.
Kumaşını şöyle bir ince gösterelim.
Çok güzel. Bak bunlardan kesin alalım yani denemek için. O zaman hemen beğendiklerimizi alalım. Full kombin alabilir miyiz geriye gidip? Pantolonun bol olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Bayağı büyük çünkü. Paçaları, duruşu falan çok güzel değil mi? Ya pantolon üzerime tam otursa aslında çok güzel olur bence. Mükemmel. Şuna bir de fiyatlarını öğrenelim. Pantolon bir de hırkanın fiyatını öğrenebilir miyiz?
130-80.
Pantolon 130, üstü 80. Ta ta ta. Burada pantolonun bak şöyle kıvırayım. Oturuşu gerçekten çok başarılı. Ama şöyle detayları var bu arada. Yırtıklı. İki tarafı da böyle. Hırkanın renginin güzelliği.
Ben şunu ve buraya aldım.
Bu pantolonun hırkanın da fiyatını öğrenebilir miyiz? Pantolon 110, hırka 80. İkinci kombin, ikincisi de başarılı. Ben ikisini de çok sevdim.
Bence bu kışın çok güzel patlar. Nasıl oldu? Ya da bu elbiseyle düşünmeyin de renkler. Nasılım? Yakına geleyim mi? Ceketin fiyatını da öğrenebilir miyiz? Şunu.
Nakit 180.
Nakit 180'miş. Gömlek 80 liraymış bu arada. Güzel ama bunlar çok moda şu an. Bence pantolon çok güzel duruyor. Biraz şapka deneyelim mi? Ne dersin? Bir sürü var. Sarı, hemen sarı aldı. Hemen deniyorum ben, birkaç tane seçeyim buradan. Ayna var mı burada? Aa. Nasıl? Işık mı vuruyor? Şöyle. Bence güzel. Yönetmen hanım.
Şu yeşili denemeni istiyorum.
Ya niye? Bunu niye deniyorum ya? Bari başka bir renk seçseydim. Bu ne ya?
Çok yakıştı bence. Herkes bunu yorumlara yazacak.
Mükemmel. Yakıştı mı?
Çok yakıştı.
Neyle takacağım ben bunu? Çıkarıyorum. Şunlar güzel bak.
Aa, çift taraflı.
İçi böyle, dışı böyle. Bu böyle, bu tarafı.
Leoparını dene.
<laughs> Leoparı mı? Ay çok tatlı bu tarafı. Nasıl leoparlı?
<laughs> Çok güzel.
Güzel değil mi? Şuradaki bir aynadan daha baktım. Güzel ama çift taraflı olması. Ben sevdim. Bunlar benim tarzım. Ve mavisi de çok güzel. Güzel mi sence?
Hoş durdu.
Bence güzel ya. Kumaşı da böyle yumuşacık. Ben çok sevdim. Biraz takı bakmayalım mı? Şu an limon aksesuar ve takıdayım. Aylin Hanım bize yardımcı oluyor. Çok tatlı takıları var ve şu anda böyle bir göz gezdiriyorum ama çok güzel şeyler var. Çok beğendim ve çok minimal böyle tatlış bir şey.
O da 15 lira.
Bu da söyleyeyim, ben bizzat aldım, denedim ve gerçekten solmuyor.
Yok.
Kolyelerinin fiyatı ne?
Kolyenin fiyatı değişiyor. Çok pahalı değil. En pahalı tezgahımda ürün 50-70'i geçmiyor yani.
Böyle.
Beyoğlu İş Merkezi'nde şu an hoparlörden videom çalıyor. Arka planda videomun sesini duyuyor musunuz şu an?
Şimdi ben bir tane çektim, buna motor.
Şu eteğe bayıldım. Bence kalıbı çok güzel. Çok güzel duruyor. Eteğin fiyatını öğrenebilir miyiz?
55 TL.
55 TL daha ne olsun. Biraz indirimle.
50 olur.
5 lira mı indirebildim ben? Harika pazarlık gerçekten yani. Güzel oldu ama ya. Ben sevdim yani. Döneyim mi şöyle bir? Size göstereyim komple. Güzel.
Hint Beyoğlu, çıkın çıkın gelin.
Evet, Mint Beyoğlu'ndayız değil mi? Bunu söylediğin iyi oldu. Yeni bir takımla karşınızdayım. Renkleri çok güzel. Yeşilini istiyordum. Üstü yokmuş. Bunu denedim. <laughs> Güzel takım ama yumuşacık. Dedim ki niye boyu kısa dedi. Bana ne derse beğenirsiniz. Ki bayağı kısa. Dedi ki sen uzunsun dedi. Ben bunu daha böyle bir karış kısaltıyorum bunu insanlara dedi. Hoş bir kumaşı var yani takımın. Ojelerime de ne kadar uydu. <laughs> Aa, bunun fiyatını öğrenmedik.
140.
Takım olarak mı?
Hı.
Takım olarak 140. Nasıl rengi? Şunu elbiseyle canlandırmayın. Elbiseyle biraz garip olmuş olabilir. Güzel ya. Bence renkleri çok güzel. Renk uyumu falan üzerindeki renkler. Fiyatını öğrenebilir miyiz?
130 TL.
130 TL. Evet.
Nakit alımda 120 yapıyoruz.
Nakite 120 bak. Gömleğin rengi çok güzel değil mi? Böyle çıkabiliyor muyum?
Evet.
Etiket falan var mı üstünde?
Hayır.
Ben böyle gideceğim çünkü bayağı.
130 TL.
130 TL.
Bu defa 5 değil 10 lira düşüyoruz.
5 değil 10 lira düşüyor.
120 lira olur.
Alkış.
Sevdiğim bir butikteyim şu anda. Beyoğlu İş Merkezi'nde. Ve çok tatlı şeyler var. Şunu kesin deneyeceğim. Şurada hemen beni görün. Böyle pembeli de tatlı bir yer. İnsana böyle enerji veren bir butik. Şöyle gerçekten değişik değişik şeyler bulabilirsiniz burada. Bu arada normalde mağazalarda yaşadığım müzik sıkıntısını burada da yaşıyorum. O yüzden ona böyle dikkat ederek bazı yerlerde daha rahat çekiyorum, bazı yerlerde çekemiyorum. Çünkü çok fazla bangır bangır müzik oluyor. O yüzden bazı şeyleri sadece böyle müzikle deneyerek gösterebileceğim. Ama bazı yerlerde de burası gibi böyle rahat rahat konuşabileceğim. Haber vermek istedim.
Bugün aklı.
Çok güzel böyle bir eşofman tişört takımıyla karşınızdayım. Şöyle yan detaylarını göstereyim. Çok beğendim ya. Bu çok güzel durabilir.
Fiyatları nasıl?
Soracağız, öğreneceğiz. Bayağı hazırım şu anda.
Aa, görürsünüz.
<laughs> Bunların fiyatı nedir peki?
Çekildi.
Bunun. Bunun.
Pantolon 125,
Evet.
65 Balenciaga. Bu ne kadardı?
Tişört.
120.
Üstü mü 100?
Üst 120.
Üst 120.
Akşam yapılıyor.
Bunu her şeyle giy ya.
Bu butik
Ay Pınar Naz. Ben zaten takip ediyorum Instagram'da.
Yani
Nasılım? Üzerimdekinin gerçekten enerji veren bir havası var yalnız. Böyle bir zıplama, güzel bir enerji. Nasıl oldu renkler falan?
çok tatlı.
felaket.
Çok güzel değil mi?
Ya.
Kirazlı hırkamın tatlılığı. Ama kot pantolonlar çok güzel olurmuş. Bunu kesinlikle bir kotla kombinlemek lazım.
Vallahi çok güzel çıktı bak.
Çok güzel oldu.
Evet. Ay bu da yakıştı ama.
Bayıldım. Yeni bir takıcıya geldik yine ve şu yüzüğün bana bu kadar yakışması. Ama başka bir sürü renkleri de var ve çok da tatlı şeyler var.
Daha ne kadar yapacağız?
Ya şu bilekliklerin tatlılığı. Aşağıya iniliyor. Bakalım aşağıda ne varmış. Yine aradım aradım Topshop ürünlerini satan bir yer buldum. <laughs> Şöyle bir elbise denedim. Hiç göstermiyor ve aşırı rahat bir elbise. Çok güzel ve fiyatı 60 TL. Abi inanabiliyor musunuz? Yani şu elbisenin fiyatı. Şey canlandırıyorum böyle belki bir işte şapka. Belki böyle bir ne bileyim üzerine güzel bir ceket.
Yeşil şapka.
Bir Topshop elbisesiyle karşınızdayım.
Aynen.
Siyah bu sefer. Şöyle. Güzel duruyor, şık yani. Buna böyle bir kemer belki. Fiyatımız ne bu elbisede?
70.
Bu da 70'miş. Yine bir tulumla <laughs> karşınızdayım. Renkleri falan çok güzel. Şöyle bir kemerle, şu an ben öyle denemelik bir kemer taktım. Bağcıklarımı bağlamadım. Farkında olabilirsiniz. Bayağı sallanıyor. Bunun fiyatı nedir? Tulumumuzun fiyatını öğrenelim.
120 satıyoruz, indirim yaparız.
120 satıyor, bir de indirim yapıyor üstüne. Siz düşünün artık. Mağazanın adı?
Mary Butik.
Mary Boutique, Beyoğlu İş Merkezi'nin içinde gerçekten çok güzel uygun fiyatlar var. Topshop'un ürünleri var. Buraya kesinlikle bakın. Gerçekten yorgunluktan bitmiş durumdayım. Bittim. Dene çıkar, giy çıkar, giy çıkar. <gasps> Yandım gerçekten, o kadar yoruldum ki şu an anlatamam size. Çıkıyorum artık Beyoğlu İş Merkezi'nden. Buralardan gidiyoruz.